Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün Mr. P 15 rütbe yapmaya karar verdim. İşte bugün Mr. P 15 rütbe yapacağız. Bir de yeni sezon gelmiş, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi burada Poco Star şeyi var. İşte. Bir de burada büyük kutu var ama büyük kutu falan var ama bundan toplayacağım ve video içerisinde açacağım arkadaşlar. Önceki sezonda buydu işte. İşte böyle şeyler falan var. En sonunda rozet paketi var. Hemen işte bir de yeni karakter Colette geldi. Şimdi arkadaşlar maçımıza başlayalım. Ben Mr. P bugün 15 yapmaya karar verdim. Bakalım 15 rütbe yapabilecek miyiz Mr. P'yi? Hemen maçımıza geçtik. Bu arada kutuların canları azalmış. Gördüğünüz gibi kutuların canı 5000 olmuş. Ama bazen 5500 oluyor, bazen 6000 de oluyor ama hatta bazen 4500 bile olabiliyor. Bakın burada Poco. Bakın Star Poco arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir kez de Colette'le karşılaşmıştım. Şimdi bu Bull beni aldı ya. Tüh. Kötü oldu. Eksi 3 yedik. Neyse, sıkıntı yok. İşte gördüğünüz gibi Poco Star gerçekten çok güzel bir kostüm. Hemen şöyle. Şimdi kutuların canı 5000. Daha dikkatli oynamam gerekiyor zaten. Daha dikkatli oynayacağım. Şimdi hemen şöyle. Şuradaki biraz zorlayalım. Ama kaçtı ya. Ya bu yükleri almaya gidiyor. Kesin bu birinci olabilir. Aa, ne oldu? Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şarjda telefon, yani şarjı az oldu. Şarjı taktım, kusura bakmayın. Böyle. Şarj dolmuyor. Şarj dolmuyor arkadaşlar, bir saniye. Şu telefonu şarja taktım da. Şarj neden dolmuyor ya? Tamam. Şarj oldu şimdi. Ama şuradaki beni aldı ya. Tüh ya. Aa, kaçtım. Bana kaçma fırsatı verdim. Ama tabii yine gelip beni öldürecek. Kesin birinci olacak demiş lan, birinci olacak. Ama bu El Primo da birinci olabilir. Aldı Jess pusuyormuş, beni öldürdü. Neyse. Artı 5 aldık. Böyle artı 9 alsak biz Mr. P 15 olacak. Hemen şöyle bir saniye arkadaşlar.
Bir saniye. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Evet. Başladık hemen. Şimdi hemen şöyle gidelim. Şu yıldız gücü olan Nita varmış orada. Nasıl yıldız gücü olur 14 rütbe ve 15 rütbe üzerinde. O şeyi öldürmek üzereyim. Tüh. Ay. Ölmek üzereydim. Az kalsın. Şu şeyi aldık. Çok güzel. Şu tableti de şuraya atalım. Artık yardımcılarım gelir. Şimdi o ultiyi bana atacak. O bana atmadı. Ben olsaydım yardımcılarımı atmazdım. Tüh ya. Ben öldürüyorum ama da alıyor benden. 0 aldık bel. Artı 2 almışız Allah. Neyse. Şimdi kullanacağım 5500 oluyor. Bazen artıyor bazen azalıyor. Şimdi o değeri bana fıçı olarak atlayabilir. Dikkatli olmam lazım. Canı az Barley'in. Dynamike beni öldürüyor. O yüzden kaçıyorum. Dynamike çok tehlikeli. Uzaktan sıktığı için atıcı duvarın içinden geçiyor atıcı zaten. Şimdi üzerine fıçı olarak atlayabilir. Ultisinin dolmasını bekliyor şu anda. Hemen şöyle. Yardımcılarımı da attım. Çok güzel. Belki Colette ile karşılaşabiliriz yani. Ben bir kez Colette ile karşılaşmıştım. Ama şuradakini de aldım. Böyle daha fazla artık kupa almam lazım. Yani biraz kendimi zorlayacağım. Şimdi artı bir alsam artı bir alırım. Ama şimdi birbirlerine girerler. Sana şuraya gizlendim. Şu tableti de şuraya attım ama çok saçma bir yere attım tableti. Beni alabilir. Hemen şöyle geliyorum bir saniye. Arkadaşlar geldim. Evet. 3 kişi kaldık. Uğur sen de ölmek üzere. Sen de ölse gerçekten çok iyi olur. İçimiz rahatlar. Poco sen diye aldım. Nasıl aldıysa. Tüh can bastığı için öleceğim. Acaba biraz kendimi zorlasam başarabilir miyim? Bilmem, belki başarabilirim. Başaramadım. Neyse sıkıntı yok. Artı 8 arkadaşlar 15 yaptık mı? Ay son bir kupa kaldı ya. En sinir olduğum şeylerden biri bu. Tam 15 kupa olacakken bir kupa kaldı.
Şimdi kutuların canı 5000. Tamam neyse, boşver, kutuların canına bakmayalım. Şimdi şunu alalım. Şunu alacağız. Aa bakın 1470 vurdu. Yani hızlı bastığım için 1470 vurdu fark ettiyseniz. Şimdi Nita orada gizlenmişti. Böyle artı bir alsak bile yeterli bizim için. Zaten artı bir aldığımda direkt hemen 15 rütbe olacak. Şimdi alsam alsam 0 alıyorum. O yüzden şimdi ölmemem lazım. Şu Nita var orada. Şimdi de şuraya attığımda mükemmel. Ama Frank de öldü. Şu an artı bir alıyorum. Aynen artı bir alıyorum şu anda. Tamam. Şu an Mr. P 15 rütbe sayılır. Yani şu başıma belli oluyor ya. Şu aylar var ya, hiç sevmiyorum ben. Bak hala ölümü sekmediği için az vuruyor. Öldüm, evet öldüm. Neyse 15 rütbe yaptık Mr. P'de. 15 rütbe oldu. Artı 13 kupa birden aldık. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Bugün Mr. P 15 rütbe yaptık. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.